Ve mücadele başladı. İlk hücum şansı Botaş'ın. Slocum. Orta mesafe atışı isabeti buluyor Slocum. Hızlı hücum şansı Botaş adına Nara Fizz. En iyi yaptığı şeylerden biri. Nara Fizz basketi buluyor. sekiz sekiz. Hemen Bahar'ı gördü. Acele etmedi. Harika. Hiç beklemedi. Hiç tereddüt etmedi. Harika gözle Eldaş. Meltem çembere gitti. Sventoraite hücum reboundını aldı. Tamamlamayı da başarıyor.
Emlak Konut'ta.
Gizem de oyuna dahil oldu. Girer girmez üç sayılık basket Gizem Yavuz'dan. Bütçe performans doğrultusunda.
Zaten
Melis son anda Meltem'i gördü. Süre biterken Meltem'in basketi. Şimdi hızlı hücum şansı Botaş adına. Slocum'un pası Sevgi turnikeyi bırakıyor. Gizem. Son dört saniye Gizem. Orta mesafe atışı isabeti buluyor Gizem Yavuz. Bir sayı yenir. Ee, harika da o sayıyı attı ve Barış Akgün de kenarda çıldırıyor. yedi saniye Ayşegül tekrar oyunda Slocum'un yerine Ayşegül. Güzel bir fundamental hareketiyle basketi kazandırdı takımına. Nara Fizz yine sağına aldı Ayşegül'ü, turnikeyi de bırakıyor. Walker çembere gitti. Sehernaz savunmasındaydı. Çok zor pozisyonda atışında isabet buluyor Kele Walker.
Kel
Dolmak üzere Svantoraite atmadı. Sürenin farkında değildi. Top yine Sevgi'de kaldı. Sevgi Uzun süre biterken atışında Panya'nın da yardımıyla isabeti buluyor Sevgi Uzun. Sevgi. O atış gelecek mi Sevgi Uzun? Sevgi Uzun! üç sayılık basket Sevgi Uzun'da.
Novak
Walker Sevgi'ni uzatmıştı. Son üç saniye. Walker orada gerçekten harika.
çok çok zor bir basket. Hakikaten
Penetre etti. O da fizik avantajını kullandı bu pozisyonda Sevgi'ye karşı.
çok hakikaten şut atmak yerine çok daha doğrusunu yaptı.
Slocum çok kritik bir atış. Slocum! Slocum! Slocum da katkı veriyor skora. Melis birebir oynayacak. Melis çembere gitti. Melis Gülcan atışında isabet yok. Top tekrar Melis'te. Melis basketi kazandırdı. Sevgi atmadı. Slocum belki de maç topunu atacak. Slocum! üç sayılık basket Slocum. Sevgi'nin asisti. altmış üç elli yedi.
Son otuz iki saniye, fark altıya çıktı.
Bakalım son otuz saniye bize neler gösterecek. Erken bir atış Nara Fizz. Nara Fizz! üç sayılık basket Narafiz'den. Bu kez Bora Botaş. Tamamdır, erken bir atış bulması lazım Emlak Konut'un. Nara Fizz zor bir atış. Top çemberin önünde sekti. İsabet gelmedi ve Bahar da Makula'ya faul yaptı bu pozisyonda.
ikide sıfır geldi.
Gizem uzaklardan süre biterken atışında isabet gelmiyor. Ve Botaş deplasmanda Emlak Konut'u altmış beş altmış mağlup etmeyi başarıyor.